Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte şu anda alınabilecek en iyi laptopları teker teker sizler için sıraladım. Burada uygun fiyattan başlayıp yüksek fiyatlara doğru alabileceğiniz bütün laptopları seçerek aşağı tarafa da linkleri bırakıp oynatma çubuğundan tek tek görebileceğiniz şekilde de yerleştirdim. Eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi ve bana destek olmak istiyorsanız da alt taraftan abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bunları da yaptıysanız o zaman gelin laptoplarımıza geçelim ama geçmeden önce de şunu söyleyeyim. Kesinlikle hiçbir şekilde bir sponsorluk bulunmuyor. Her laptopu kendim seçip kendim ekledim. O zaman gelin ilk laptopumuzdan başlayalım. İlk laptopumuza baktığımız zaman H P iki yüz elli beş G dokuz modeli. Bunun fiyatına baktığımız zaman on iki bin altı yüz T L, lakin on iki bin T L'ye kadar da düştüğü zamanlar oluyor. Şimdi ilk önce Ryzen beş elli altı yirmi beş U işlemcisi benchmark kısmında on beş bin puanları alabiliyor. sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D'si var. on beş nokta altı inçlik I P S L C D ve altmış hertz destekleyen ekranıyla da birlikte yeterli olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında oyunları yedi yüz yirmi p'de otuz F P S'te oynatabiliyor. Artı olarak da ofis işlerinde ve başlangıç olarak mühendislik ve yazılım işlerinde iş görecek bir laptop olduğunu söyleyebilirim. Yine buna benzer bir laptop önermek gerekirse H P'nin on beş modeli. Bunun fiyatına baktığımız zaman on beş bin sekiz yüz T L. Bu fiyatlar biraz daha düşebiliyor. Ek olarak da laptopumuzda Ryzen yedi yetmiş yedi otuz U işlemcisi var. Benchmark kısmında on sekiz bin beş yüz puanları alabiliyor. on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D'si var. on beş nokta altı inçlik ekranı I P S L C D ve altmış hertz olarak geliyor. Diğer laptopa göre daha güçlü bir laptop istiyorsanız ve ek olarak beni uzun seneler boyunca götürsün diyorsanız bu laptopu da tercih edebilirsiniz. Şimdi gelelim en ucuz oyuncu laptopumuza. Acer'ın Nitro V on beş modelinden Ryzen beş altı bin altı yüz H modeli ile birlikte gelen bu bilgisayarımız benchmark kısmında tekli çekirdekte üç bin iki yüz, çoklu çekirdekte ise on dokuz bin puanları alabiliyor. R T X üç bin elli ekran kartının yetmiş beş wattlık T D P değeriyle birlikte gelirken on beş nokta altı inçlik ekranı I P S L C D ve yüz altmış beş hertzlik ekranla birlikte geliyor. Ek olarak da bir tane S S D yuvası ve bir tane RAM yuvası boşta. Hafızasını ve RAM'ini yükseltmek isterseniz yükseltebilirsiniz. Oyunları bin seksen p'de orta ayarlarda altmış F P S'te rahat bir şekilde oynatabiliyor. Ek olarak da mühendislik ve yazılım için bütün işlerinizi rahat bir şekilde halledebilecektir. Şimdi gelelim diğer bir oyuncu laptopumuza. Bence oyuncu laptop alacaksınız en düşük fiyatlı olarak bu laptop alın. Acer'ın Nitro V on beş modelinden yirmi dokuz bin T L'lik fiyat etiketiyle birlikte R T X dört bin elli ekran kartı ile birlikte gelen bu model bence alınacak en düşük fiyatlı laptoplardan bir tanesi olması gerekiyor. Ekran kartımız ayrıca yetmiş beş wattlık T D P değeriyle birlikte gelirken i beş on üç bin dört yüz yirmi H işlemcisi benchmark kısmında tekli çekirdekte üç bin beş yüz puanları, çoklu çekirdekte ise on yedi bin beş yüz puanları alabiliyor. beş yüz on iki gigabayt S S D'si de eşlik ediyor. İsterseniz RAM'ini ve S S D'sini de yükseltebilecekken bunun yanında on beş nokta altı inçlik ekranı Full H D I P S L C D ve yüz kırk dört hertzlik ekran yenileme hızı ile birlikte geliyor. Bunun yanında bütün oyunları yüksek ayarlarda altmış F P S'te rahat bir şekilde oynatabilecektir. E-spor oyunlarında ise yüksek ayarlarda bin seksen p'de yüz F P S üstüne rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bunun yanında yine mühendislik ve yazılım için de bu laptopu tercih edebilirsiniz. Şimdi fiyatı biraz daha yükselttiğimiz zaman H P Victus'tan R T X dört bin altmış ekran kartı ile birlikte gelen ve kırk bin T L'ye satılan bu modeli alabiliriz. Bu modelde dediğim gibi R T X dört bin altmış ekran kartı var. yüz yirmi wattlık T D P değeriyle birlikte geliyor. M U X desteği de ayrıyeten bulunuyor. İşlemci ise Ryzen yedi yetmiş sekiz kırk H S işlemcisi. Tekli çekirdekte üç bin sekiz yüz, çoklu çekirdekte ise yirmi dokuz bin puanları alabiliyor. Ek olarak içerisinde on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D'si var. on altı nokta bir inçlik ekranı Full H D I P S L C D yüz kırk dört hertz olarak gelirken eğer ki bu laptopu alırsanız kesinlikle bütün işlerinizi rahat bir şekilde halledebilecektir ve tasarım olarak en sevdiğim modellerden bir tanesi H P'nin Victus modelleri. Bunun yanında bin seksen p'lik ekranıyla da birlikte zor oyunlarda bile yetmiş seksen F P S'leri rahat bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi gelelim fiyatı biraz yükseltelim. Burada yine R T X dört bin altmış ekran kartı ile birlikte gelen M S I bir laptop var ama içerisinde hem yapay zeka özellikleri var hem de özellik olarak bence mükemmel. M S I Pulse on altı A I modelinde Intel Core Ultra yedi yüz elli beş H işlemcisi var. Bu işlemci benchmark kısmında tekli çekirdekte üç bin beş yüz puanlar alabiliyor. Çoklu çekirdekte ise yirmi beş bin puanlar alabiliyor. İçerisinde on altı gigabayt RAM, bir terabayt S S D varken ek olarak da R T X dört bin altmış ekran kartının yüz kırk wattlık T D P değeriyle birlikte geliyor. İçerisinde on altı inçlik Full H D Plus I P S L C D ve yüz kırk dört hertz destekleyen bir ekranla birlikte geldiğini söyleyebilirim. Hem ekran kartı olarak hem işlemci olarak hem yapay zeka olarak hem de M S I kalitesiyle birlikte alınacak en mantıklı laptoplardan bir tanesinin kesinlikle bu laptop olduğunu söyleyebilirim. Ve son laptopumuza geldiğimiz zaman burada R T X dört bin yetmiş ekran kartlı bir laptop koymak istedim. H P Victus'un bu modeline baktığımız zaman içerisinde Ryzen yedi yetmiş sekiz kırk H S işlemcisi var. Tekli çekirdekte üç bin sekiz yüz puanları, çoklu çekirdekte ise yirmi dokuz bin puanları alabiliyor. on altı gigabayt RAM, bir terabayt S S D'si var. R T X dört bin yetmişin yüz yirmi wattlık T D P değeriyle birlikte gelirken M U X desteği her zamanki gibi bulunuyor. Ekranı on altı nokta bir inç I P S L C D ve yüz kırk dört hertz olarak gelirken bunun yanında bütün oyunlarınızı rahat bir şekilde yüksek ayarlarda çok güzel F P S'lerde oynatabilecekken eğer ki sağlam mühendislik işleri ya da sağlam yazılım işleriyle uğraşıyorsanız bu laptop yine bunun altından rahat bir şekilde kalkabilecektir. Ve diğer saydığım R T X üç bin elli ekran kartı dışında da diğer laptoplar her türlü kolay kolay bütün işlemlerin altından kalkabilecektir. R T X üç bin elli ekran kartlı model maalesef ki biraz zorlanacaktır. Genel olarak da alınabilecek laptoplar bu şekildeydi. Çok fazla eklemedim. altı yedi tane laptop önerdim. Bunlar şu an piyasada alınabilecek en ucuz laptoplar. Fiyatları da her an artabilir. Kesinlikle kaçırmayın derim. Linkler aşağı tarafta bulunuyor. Oradan erişebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için de videoyu beğenip alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.